Hayatta seni yıkan şey, başına gelenler değil, onlara yüklediğin anlamdır. Stoacılar bunu 2000 yıl önce söyledi. Bugün hala çoğu insan bunu anlamadı. Kontrolünde olmayan şeyler için üzülüyorsan, gücünü boşa harcıyorsun. Başkalarının düşünceleri, geçmişte yaptıkların, yarın olacaklar. Bunların hiçbiri senin alanın değil. Senin alanın ne mi? Düşüncelerin, tepkilerin, şu anda ne yaptığın. Epiktetos der ki, insanları rahatsız eden olaylar değil, olaylar hakkındaki yargılarıdır. Stoacı olmak, duygusuz olmak değildir. Stoacı olmak, duygularının seni yönetmesine izin vermemektir. Bugün bir şey ters gittiyse şunu sor: bunu kontrol edebilir miydim? Cevap hayırsa, zihninden de hayatından da at. Çünkü huzur her şeyi kontrol etmekte değil, kontrol edemediğin şeyleri umursamamayı öğrenmektedir.